Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle eski videolarımı izliyoruz, çekeceğiz. Gacha Life'de çekmeye üşendim. O yüzden böyle yapmaya karar verdim. Şimdi en geriye iniyoruz. Hmm. Videoda uyarı, uyarı, bu video cringe'lik içerir. Edit izlemeyeceğiz. Gacha Life, ilk Gacha Life videomdan başlayacağız. Hmm. Bu ilk Gacha Life videom. Bakalım izleyelim ne olacak. Ben size okuyacağım. Bir dakikalık bir video zaten. İki tane video izlesek yeter. Yalnız gözüme bir şey çarptı. Bu karakterler... <laughs> Bu videoyu utanmadan bitiremeyeceğim galiba. Evet çocuklar, yeni öğrenci. Of, yine gıcık biri. Kadının ağzı kapalı konuşuyor. Kendi tanısı Zeynep. Kız ışınlandı. Arkadaşlar kız kapıya bile girmeden ışınlandı. Hayalet herhalde. Çok güzel diyor. Kendini tanıt Zeynep. Girer girmez kıza aşık mı oldun? Ay ne kadar zekiymişim. Burak kızardı. Ben Zeynep, on altı yaşındayım. Bir şey diyemiyorum. Bir şey sorabilir miyim? Bu karakterler, şu iki karakter çok dikkatimi çekti. Niye bunlar tek renk? Keşke geçmişe gidip o beynimi sorgulayabilsem. Şu kahverengiden yapılmış, bu kırmızı zaten anlamamız mümkün değil. Hey Zeynep, buraya gelsene. Ay sen de direkt atla çocuğun kucağına. Dislike atayım kendime. Kızın koşuşu peki? Evet, siz kimsiniz? Çok mantıklı bir soru. Ben Burak. Yine kız ışınlandı. Sen nasıl ışın... Neyse, bir şey demek istemiyorum. Burak o kızı seviyor. Ben Burak. Daha okula yeni geldi kız. Ne ara aşık oldun lan? Birlikte çok tatlılar. Dur sen, sen bir alfasın. Evet, sen de alfasın. Gerçekten aa alfa ne? Sevgilin olabilir miyim? Affedersin, sevgilim var. Oo, zor oldu Burak. Ama direkt de sorulmaz ilk günü kızın yani. Kim? Ayaz. Of, Ayaz isminden nefret ederim. Ya Ayaz bu arada videoda video izleyen Ayaz isimli kişiler olabilir. Onlar adına özür dilerim. Benim sevmediğim bir insan vardı. İsmi Ayaz'dı, o yüzden yani tam bir şeydi, gevşekti. Tüm kızlara asılırdı. O yüzden Ayaz ismini pek sevmem.
Ayaz, Zeynep. Bu de bu niye mavi? Aa. Direkt de araya girdi. Nasıl olduysa. Şimdi aşağıdaki videoları geçelim. İki, aa iki tane yorum var. Bakalım ne yazmışlar. İlk denemem sizce nasıl? İkisi yarın veya bugün atacağım. Miyav yazmış biri. Miyav. İkisine de bakalım. Bari karakterleri değiştirseydim. Mal. Buna niye like attıysam dislike. Nehir, Zeynep, Burak. Kızın ismi neymiş? Arkada Gacha Life sesi. Kız düştü. Aa, nasıl düştü o? Nehir? Sesi kısalım böyle. Bir saniye. Bir sorun var. Nehir buradan buraya nasıl koştu? İki dakikada. Sen de bir kalk yani, bir gücünü göster öyle yerde. Aa, kurtarın beni diye ağlıyor. İyi misin? Şu oturuş şekli. Peki şu oturuş şekli. Ay beynime tüküreyim. İyiyim. Üf, klasik. Ay hemen kızardı bak. İki dakika kızım, senin sevgilin var. Ders zili çaldı çocuklar. Öğretmen hala gülüyor ve ışınlandı öğretmen. Bir şey diyemiyorum kendime. Nehir hemen geri döndü. Zil çaldı tabii, geri dönecek. Nasıl oturma? Düzgün otur biraz. Bir artı bir yüzdür çocuklar. Böyle bir hocayı alkışlamak lazım ayakta. <gasps> Kör! Siz de gözü kapalı. Zeynep, Ayaz. Bu kız niye yere oturdu? Ve bu kız da çalıntı. Onu da fark ettim. Çalıntı dediğim de şey, hani Gacha Life'de bir bölüm vardır. Öneri karakterler falan. O karakterlerden alınmış karakter. Gidiyoruz bırak. Şu tip bir saniye. Ablacığım aldatılmışsın. Ve sen o bakışı atıyorsun. İnanamıyorum sana. Peki bunların hala birbirlerine bakması. Neden burada öpüşüyorlar? Bu Selin de çok tatlılar diye fotoğrafını çekiyor ve bu da aynı. Sadece kıyafetlerini değiştirelim. Gel evime gidelim. Hemen. Kaç gün oldu siz iki üç haftadır çalışıyorsunuz, birliktesiniz. Ne hemen eve? Çok güzel. Burası odam. Biraz büyük olmuş. Zeynep.
Arkadaşlar bu arada size bir şey itiraf edeyim mi? Şimdi hatır, aklıma geldi. Bu karakterler e, Burak'la Zeynep. E, ben bunu yapmadan önce, yani Efe'den önce bir sevgilim vardı. İsmi Burak'tı. E, ondan onun onunla beni Gacha Life versiyonu yapmıştım. Böyle aşkımızı ilan etmek için ama o onunla aramız bozuldu. Hatta belki hatırlayanlar vardır. E, bir Dara videomda e, Burak'ın Burak'a şey yapmıştım. Doktor yapmıştım. Çünkü karakter yapmak için üşenmiştim. Zeynep üzerini giyin. Bir saniye. Yürümedin. Yine ışınlan. Tamam bak ben de ışınlanma yapıyorum da ışınlanma yaparken efekt koyabilirsin. Böyle saçma olmuş. Üzerini giyin. Tamam. Senin evinde erkek kıyafeti ne arıyor? Onu merak ettim. Bu arada renkleri değiştirmeyi hiç üşenmiyorum. Yani renkleri değiştirmemişim. Burada kız niye kızmış? Nasıl? Çok güzel. Nasıl? Tekrar aynı soruyu sormuş. Nasıl nasıl? Bir şey demiyorum. Ben bir şey diysem diyece deyin, ben bir şey dersem haklı çıkacağım. Kalk güzellik. Beynime. Neyse video çekiyorsun. İzleyen küçük çocuklar var. Küfür etme kendine. Ayrıca kendine ediyorsun. Bu açıdan da düşün. Tamam. Güzellik ne? Kafanı çevir. Kafanı çevirse sanki görmeyecek. Çok güzel oldu. Abla o bir saniye. Her şeyi anladım. Niye pembe yani? Tamam kıyafet güzel, tatlı ama niye pembe? Tamam pembeye bir şey demiyorum. Seviyorum ama. Peki o kıyafet... Okula gidiyorsun abla. Arkadaşlar siz okula giderken forma giymiyor musunuz? Yoksa ben mi yanlışım? Hadi serbest götüren okullar var ama. Altına şort giymek ve kıyafetinin gözükmemesi bir okula giderken. Herhalde okula gidecekler zaten. Çok güzel. Konuşalım mı Zeynep? Ayaz. Ay şu ağzı hala takıldım. Ağzını bile açtırmamışım. Bitti. Evet. Sıradaki videoyu. Şu Zeynep'le Burak serisini bitirelim. Sonra şey yaparız. Devamını çekeriz. Yani öbür editler falan izleriz benim kanalımda. Ya da isterseniz böyle bir tane bana kanal örnek verirsiniz. Ben o kanalın videolarını izlerim. Tepki veririm. Olabilir. Öğretmen geldi. Ay öğretmen de değişmiyor. Siz kaç yaşındasınız? on altı yaşındasınız. Her ders için farklı öğretmen olması lazım. Zeynep çok güzel. Aa Nehir. Ay kız o şort da gelmiş la ya. Bu okul kuralları falan yok mu bu okulda? Ya Rabbi ya Resulallah. Gelene bak. Aa Zeynep geldi. Yine aynı koşuş.
Merhaba Burak, merhaba Demir. İsim güzel, Demir ismini severim. Ama Demir çok çirkin olmuş yani. Özellikle gözleri değiştirmeye üşenmemişim ve karakter arkaya kaydı. Merhaba, acaba yarın Bola'ya benimle gelir misin? Yine klasik her, her hikayede olması gereken Bolo. Erkek kızla Bolo'ya gider, sonra işte aşk başlar. Klasik aşk hikayesi. Kim yine like etmişim, dislike atalım. Evet gelirim. Peki niye parlıyor? Sürekli şu emojileri kullanmışım ya. Ben bile şunu hayatta koyamıyorum. Okul ne ara bitti? Bir saniye bir şey soracağım. Siz okula beş dakika önce gelmediniz mi? Ne ara bitirdiniz okulu lan? Bu arada kızın saçını değiştirmişim. Orada fark ettim. Ne giysem diyor. Ay. Ay şuradan midem ağzıma gelecek. Arkadaşlar size bir soru soracağım. Bu ne? Biri bana desin bu ne? Ya Rabbi ya Resulallah. Arkadaşım Bola'ya gidiyorsun. Soytarı şeye gitmiyorsun. Sirke, sirke gitmiyorsun. Ay bir de şu kulakların. Kulakların güzel de. O kuyruk niye sürekli aşağıda? Ya tamam kuyruk da aşağıda olabilir. Saçının rengi beyaz tamam. O da bir tane karakterden almışsın. Bir şey demiyorum kendime. Her şeyden önce o göz niye öyle? Yani ben hiçbir karakterimde bu gözü kullanmam. Çoğu gacha YouTuber da bu gözü kullanmaz. Ve geçmişte ben bu gözü kullanıyorum. Ya Rabbi ya Resulallah. Bu arada hiç silmiş bir kıyafetim yok. Bola'da ben güzel olur, olur, olursam bana aşık olur. Ha ha ha. Uf klasik kız ya. Nehir sen o kızdan bin kat güzelsin. Yemin ederim o kızın. Saç rengin güzel tamam yani birkaç değiştirerek güzel yapabilirim seni. Bu ne? Abla saçını da değiştirmeye de üşenmemişsin. Saçı toplu bu arada. Üstten şey çıkıyor ya. Saat on beş olmuş. Neyse. Mükemmel. Gerçekten mükemmel. Gerçekten gerçekten mükemmel arkadaşlar. Zeynep'ten bin kat güzel olmuş. Ama o ruju biraz azalt. Gözü değiştir. Neye de bir bak. Berbat olmuş. Yo, Zeynep'ten bin kat güzel olmuş yalnız. Selin o kıyafet ne? Aha, herkes çekildi. Zeynep de geldi. Bokunu Zeynep. Kendime küfür ettim ya. Orayı sansürleyemiyorum. Hemen oraya ışınlandı. Bu arada saçını da değiştirmiyorsun. İğrenç ya. Öpüş şey yanından öptü pardon, öpüşmüyorlar. Nehir Ayaz kızı. Nehir'le Ayaz tam birbirine göre güzel olmaz mı böyle ikisi çift. Benimle evlenir. Bir şey soracağım. Evlenme teklifimi lan daha birkaç hafta önce, bir hafta bile olmadı tanışalı. Hemen evlenme teklifi. Ben kendi zekama hayran kaldım ya Rabbi ya Resulallah. Benimle evlenir misin?
Evet. Ay Zeynep, sende de aynı nohut kadar beyin var. Bir saniye. Bir soru soracağım. Öğretmen niye geldi? Tamam, öğretmenin gelir de o beyaz elbisenin üstüne pembe kurdeleli at kuyruğu. Pembe bir de. Her şeyi geçtim ve şöyle bir şey de var. Burak kıyafetini, saçını değiştirmeye hiç üşenmemiş. Ve şöyle bir şey de var. Bu etek. Ben bir şey diyemiyorum ya. Ağlamak istiyorum şuna. Bu arada Selin Demir de birkaç haftadır kıyafetleri aynı duruyor. Irmak da aynı. Irmak sen niye geldin? Sen Zeynep'in sevgilisiyle manita değil miydin? Aa, hemen kuruldular. Aşkım sana bir sürprizim var. Ne aşkım? Aşkım aşkım. Nefret ederim aşkım. Hani ben de derim, yalan yok şimdi. Aşkım aşkım ama kız tarafı aşkım demesi. Şöyle bir şey var. Ben de Efe'ye aşkım diyorum arada bir. Ama böyle karşılıklı aşkım, aşkım, aşkım yalışık biraz. Yani hadi bebeğim dersin, güzelim dersin de aşkım. Özellikle çift taraflı. Siz beni şundan anlamadınız ama mesela Efe, Efe ile beni örnek vereyim. Efe bana aşkım dese ama aynı cümlede üç kez veya dört kez aşkım kullanan var. Aşkım nasılsın? Aşkım şu. Hani sürekli kullanınca insan soğuyor aşkımdan. Anlamışsınızdır beni. Hamileyim. Ay. Abla beş siz evleneli ne kadar oldu? Evleneli ne kadar oldu? Biri bana söyleyebilir mi? Günleri biri hesaplasın, desin ki abla on gün önce evlendi, on gün önce tanıştılar. Bir gün sonra da evlendiler desen. Siz ne hızlı çıktınız yarabbim. Burak inşallah beni izliyordur kafam. Burak beni izliyorsa buradan Burak'a selamım var. Bir kişi de beğenmiş yalnız. Kim izliyordu beni o zaman? İzleyenler var mı? Part dört var. Sonrasını çekmemişim ben bunun. Part dört izleyelim. Bir de şey var şurada. Ee, ne o? Aleme ölüm şakası. Onu izleyelim. on dört görüntü. Kardeşimle bir gün. Hanımefendi birazdan kızınız dünyaya gelecek. on beş dakika olmuş gerçi değil mi? on beş dakika. Biraz daha izleriz ya. Kızınız dünyaya gelecek. Ay dünya. Ay doktoru da değiştirmeye üşenmişim. Yine almışım oradan ya. İyi misin aşkım?
O koşuş hala hayranım o koşuş. Ve bir önceki bir önceki videodaki gibi kıyafeti aynı. Hemen mutlu oldun, ne oluyor? Abla bir saniye. Ee, şey soracağım. Doğumda beş beş dakika bile beklenilmiyor çünkü o anki sancı. Kız Zeynep direkt bayıldı ya Rabbi ya Resulallah. İnsan bir şey acı çeker. Tamam hamilesin bir şey demiyorum ama insan bir acı çeker yani, haksız mıyım? Doğumda acı çekilmiyor mu? Hani sancıların oluyor, bağırıyorsun, çağırıyorsun. Bu kadın sancı çekmedi, direkt bayıldı. Beynim şu an beynim ağlıyor. Yani beynim ağlamıyor, ben ağlıyorum. Ee, kızınız dünyaya gelecek, lütfen odadan çıkın. Kızınız kızınız belki erkek çıkacak. Ama gerçi ultrasonla bakıyorlar değil mi? Ama sürekli kızınız değil de bebeğiniz deseniz daha mantıklı olacak. Bebeğiniz dünyaya gelecek. Lütfen odadan çıkın. Daha mantıklı. Gelebilirsiniz. Aha! Çocuk evlatlık. Çocuk evlatlık. Ay çocuk evlatlık diyorum. Zeynep seni aldatmış Burak. Çünkü alfa işareti artı ve anneninki e, yıldız, babanınki de e, kuru kafa. Nasıl artı oluyor? Çocuk. Zeynep seni aldatmış Burak. Buradan sana sesleniyorum. Gelebilirsiniz. Huu, sevince bak. Abi ya, kadın seni aldatmış ve sen hala yapıyorsun. İsmi ne olsun? İsmini hatırlamıyorum gerçi. Merve. Ay. Arkadaşlar komik taraf ne biliyor musun? Ben Merve ismini nereden aldım biliyor musunuz? Şimdi hatırladım. Arkadaşlar bizim oturduğumuz binanın ismi Merve. Merve ismini oradan almıştım. Merve ismini de sevmem. Yani ben çoğu ismini zaten böyle sevmiyorum. Merve ismi bana şey geliyor. Güzel isim tamam. Bir şey demiyorum ama ben pek hoşuma gitmiyor yani. Merve demek, tabii Merve adında arkadaşlarım olmadığı için olabilir. Merve ismi e, bana yakışmayan bir isim. Yani benim şu an hani bir insanın bir kişiliği yokluğu olur. Hani siz dersiniz ya hani senin ismin Ali'ye benziyor, Mehmet'e benziyor. Tipine bakarak söylersiniz. Ben genelde Merve ismini hiçbir kıza yakıştıramıyorum. Öyle bir gariplik var. Ama Merve ismi olanlara buradan diyorum isminiz güzel. Sadece ben yakıştıramıyorum. Olabilir, normal bir şey. Çoğu ismi sevmek zorunda değilim. Kimse değil.
Hemen odaya ışınlan. Bir şey daha sorabilir miyim? Kızın gözleri mor. Yüzde yüz Zeynep Burak'ı aldatmış. Canım bak saçları çıktı. Bu çocuk beş dakika önce doğdu. Bu çocuk beş dakika bile olmadı arkadaşlar. Ay ağlayacağım. Yemin ederim gözlerimden yaş gelecek. Ve kızın saçları tamam. Beyaz anladım, anneden çekmiş olabilir de kızın saçları pembe. Burak ne kadar safsın. Zeynep seni aldatıyor. Ya Rabbi ya Resulallah. Bu arada bu videolar hala kanalımda var. İzleyebilirsiniz ama gözleriniz kanarsa bu benim suçum değil. Ay tipi. Şu tipe bayılıyorum ya. Şu tat, şu tipe bayılıyorum. Bitti. Bakalım bir video daha izleyelim. Sürekli kısa ölüm şakası izleyelim. Belki bunu gerçek hayatta da yaparım. Yani gerçek hayatta dediğim de şeyde. Şunanki ekiple. Mesela Kanlı T R M C, Yağmur, e, Mehtap, kim vardı başka? Luna, Efe. Belki onları yapabilirim. Bu arada bu benim ilk şey karakterim ben. Ama bu da çalıntı. Onu da anlamışsınızdır şeyden. Gacha Life'dan çalıntı, çalıntı, çalıntı diyorum da şey karakteri. Gacha Life'ın kendi karakterleri var ya, o kısımdan almışım. Evet hanımefendi, yediğiniz bir şey zehirlen, zehirlenmiş. Aslında arkadaşlar ben bu videoyu yapmadan önce şey yapacaktım. Ee, ben hatırlıyorum bu videoyu e, şey olarak yapacaktım. Bu arada liste beğeniyi kapatayım. Ben bu videoda hamileyim olacaktım. Yani videoda konu aslında hamilelikle ilgili bir şey yapacağım. Glam glam yapacaktım. Ama sonradan vazgeçip ölüm şakası yapmışım. Nedenini de bilmiyorum. Evet hanımefendi, yediğiniz bir şeyden zehirlenmiş. Ay yine ağzı kapalı konuşuyorlar ya. Acaba aileme öldüğümü söyleyebilir misiniz? Tabii. Bu iki yandan konuşuyorlar. Aynı anda konuşuyorlar ya. Böyle şeyler pek garip. İçeri girin. Aa, bu sefer ağzını açmışım. Ay. Sonunda. Üzgünüm, teker teker girin. Koşuşlara gel.
Üzgünüm sana iyi bakamadım. Ay duygusallığa gir. Tamam bu duygusallık da. Bir şey sorabilir miyim? Tamam ayrımcılık da yok da. Saçın ön kısmı galiba arka kısmı da öyle. Yok ön kısmı erkek saç modeli. Bir şey demiyorum. Şöyle bir şey de var. Az önce babayı da gördüm. Babanın saçları mavi, annenin saçları kahverengi. Benim saçlarım mor ve siyah. Bunun mantığını biri açıklayabilir mi? Normalde ben anneme ben, babama benziyorum. Sadece gözlerim dışında. Benim gözler, babamın gözleri mavi ile yeşil arası. E, gözlerim dışında babama benziyorum full. Yani bu saçma olmuş. Üzgünüm sana iyi bakamadım. Çok fazla duygusallık ve o oturuş şekli. Beni niye oturdun? Sen benim için elinden geleni yaptın ve şey yapmadım. Şey yapmamışım. İçimden söylememişim, onu dışımdan söylemişim. O kıyafet, bir saniye bir saniye. Ben yeni fark ettim. Abla bu kıyafet ne? Sen şeye mi gidiyorsun, savaşa? Etek olmasa savaşa gidiyor diyeceğim. Yemin ederim. Benim annem eldiven de takmaz. Benim annem örtülü arkadaşlar. Bir annemin saçları siyah. Kahverengi yapmışım burada. Tamam hadi onu anladım da. Bir şey diyemiyorum ya. Beynim kanıyor şuna. Ay beynim diyorum, gözlerim kanıyor. Canım kızım seni seviyorum. Ben de baba seni seviyorum. Arkadaşlar bu konuda sizi gerçeği söyleyeyim mi? Ben babamdan bir kere seni seviyorum demedim. Bana bir kere seni seviyorum dememiştir. Ama beni seviyordur öyle bir şey. Babam böyle duygularını dışa vurmaz. Bunu niye söyledim? Çünkü burada yanlış anlamayın. Babam böyle biri değil. Bir gün bir şey olur, bir şey sorarsınız diye önceden şey diyeyim. Spoiler vereyim kendi hayatım hakkında. Belki bir gün gerçek hayatta böyle şey yaparız. Belki büyük bir kanal olduğumuz zaman şey alemle video çekerim. Ya da alemle bırak kendi başıma video çekerim büyüdüğüm zaman. Olabilir. Bunlar gerçek şey gibi. Neyse boş verin. Devam edelim. Ben çok konuştum çünkü. Ha, bu sefer şey kullanmışım. Sevgilim mi? Ay tipine tükürdüğümün. Bu mu benim sevgilim? İsmi de yok sevgilim. Sevgilimin ismi sevgilim. Sevgilimin ismi sevgilim. Arkadaşlar hiç sevgilinizin ismi sevgilim oldu mu? Çok zekice olmuş. Seni seviyorum canım. Ben de seni. Yüzde yüz bu Burak. Bunu hatırlıyorum. Bu Burak'tı. Böyle bir şey olmuştu. Ben bu videoları genelde yalnız çekmiyorum. Gacha Life'da, Gacha Kulüp videolarımı. Ya yanında sevgilim oluyor ya da işte annelerim ya sevgilim oluyor ya kankam oluyor. Onunla çekiyorum. Bu videoda yanımda Burak vardı. Öyle demişti bana hatta. Seni seviyorum canım demişti. Ee, bu diyalog olmuştu aramızda. Seni seviyorum demişti ama Allah belasını versin, bir şey demiyorum. Kendine gel Zeynep. Kendine. Burak belki izliyordur. Burak senden nefret ediyorum. Buradan da duymuş olalım.
Abla. Bu Can benim gerçekten kardeşim. Beni bırakıp daha Luna Park'a gidemezsin. Söz gideceğiz. Luna Park mı? Saçma olmuş. Gerçekten saçma. Ay bir şey diyemiyorum daha. Bu arada kaç dakika? E, yirmi dört dakika olmuş. Bu videodan sonra bırakalım o zaman. Abla Çınar bir yakma. Bir saniye. Ben bu video çektiğimde benim kardeşim yeni doğmuştu arkadaşlar. Çınar yeni doğmuştu. Ve hal. Yani bu yakma. Çocuk doğduğu an konuşmayı öğrenmiş arkadaşlar. Kanka. Aa, bu Tuana'ydı arkadaşlar. Kendisi yapmıştı karakter. Kendisi mi ben mi yapmıştım? Sen benim hep kankam olacaksın. Evet, Tuana ile biz ilkokul arkadaşız ama bayağıdır uzağız. İnşallah bir gün tekrar karşılaşırız. Yeter, herkes içeri. Oo, babamın gözleri yeşilmiş. Orada biraz doğru yapmış. Aslında benim babamın gözleri yeşille e, yosun yeşil arası. Evet.